Oyuncuların etkisiyle birlikte maçı kazanmayı başarmıştı. Ve hava atışıyla İstanbul'da mücadele başladı değerli izleyenler.
Bu arada Sevgiyle ilgili de şey söyleyelim. Sezonun ilk yarısında oynanan Emlak Konut maçında 6 top çalmayla oynamıştı Sevgi Uzun. Bu maça da 2 top çalmayla başladı.
Son 3 saniye top Sevgi'de. Sevgi sürenin farkında uzaklardan atışı başarılı, uzak mesafe. Sevgi Uzun'un basketi. Süre biterken imzayı attı Sevgi Uzun. Hücumda iyi başladı maça. Botaş, Sevgi Uzun. Erken pick and roll. Erika McCall, Hatice Pelin. Hatice Pelin. Turnike'ye bırakıyor Hatice Pelin'in basketi. 12-4 yaptı skoru Botaş. Özellikle Caitlin Doyle'un yokluğunda ilk 5'te maça başladı Hatice Pelin. Hatice Pelin Mekula'yı iyi gördü ancak atışı isabetli olmadı Mekula'nın. Şimdi hızlı geldi Emlak Konut. Megan Walker'ın asisti. Gentle Lavender pozisyonu tamamlıyor. Sürede çalmayı başardılar. Meltem fake'ine cevap aldı. Dribbling üstü atışı başarılı olmadı. Melis Gülcan hücum ribandı. Erika McCall'u gördü. Erika McCall basket, bir de faul. Sevgi Uzun. Meltem diğer tarafta boştu. Melis Gülcan'dan bir hücum ribandı daha ve basket gidiyor Melis'ten.
Melis'ten çok kritik 2 hücum reboundu.
Melis, Ayşegül. Ayşegül savunmayı deldi, dışarıya çıkardı. Vittoria Mekulay üst üste 3 sayılık basketler. Botaş'tan önce Sevgi Uzun, sonra Vittoria Mekulay. Derfin topu getirdi. Megan Walker bir kişi eksildi orada. Botaş. Megan Walker cezayı kesiyor hemen. İsabeti bulamamıştı. Şimdi Mekulay'da bir şans daha yakalıyor. Bir kez daha Botaş. Sevgi Uzun. İkili oyun. Sevgi Uzun basketi buluyor. 3 sayılık basket Sevgi'den. Yine çok rahat sıyrıldı rakibinden. Bahar Çağlar. Melek turnikeye bırakıyor. Hızlı hücum sayısı Emlak Konut'tan. Alan savunması var Emlak Konut'ta. Sevgi Uzun. Ayşegül. Melis Gülcan. Melis arkasında Gizem vardı. Bahar dokundu topa, Ayşegül çembere gitti. Sağ eliyle turnikeye bırakıyor Ayşegül Günay. Mekulay, Ayşegül yine boştu. Melis'i gördü. Şimdi Melis acele etmedi. Sevgi Uzun ters tarafta boş kaldı. 3 artı. Bir imkanı şimdi Botaş adına üçlüyü buluyor Sevgi Uzun. Bir de faul var. İşte az önceki blok. Bir kez daha ekranlara geldi.
Bu da az önceki pozisyon. Sevgi Uzun el üstünden. Şimdi daha sonra Sevgi oyuna dahil olacak. Botaş da arka gözde. Ayşegül'ün yakın savunması vardı. Arka gözde Eldaş. Son ana kadar ısrar etti ancak isabeti bulamadı. Melis Gülcan hızlı getirdi. Melis Gülcan yine küçük adımlarla gitti çembere. Basketi buluyor Melis Gülcan.
Gelecek vadeden isimlerden biri Emlak Konut adına. Bu sezon o da daha çok Emlak Konut gelişim takımında forma giydi.
Hatice Pelin'den çok iyi servis. Pozisyonu tamamlıyor. Bir diğer genç oyuncusu Botaş'ın Işılay Eğin. Salih çembere gitti. Hatice Pelin'i gördü. Hatice Pelin hücum ribandı. İsabet gelmedi Işılay'dan. Ve Botaş seriyi 1-1'e getiriyor. İstanbul'da Botaş 85, Emlak Konut 64. Botaş kazanıyor ve seri 3. maça uzadı.